Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Uzmanı Operatör Doktor Tuna Kenar EGE TV'ye konuştu. Larenjit hakkında bilgiler verdi.
Larenjit tıbbi olarak larynx'in iltihabı. Yani larynx ne demek? Gırtlak. Gırtlağın bir sürü yapısı var ama bizi esas ilgilendiren kısmı ses tellerinin olduğu bölüm. Ses telleri ödem ve şişlik olunca herhangi bir sebeple iltihaplanıyor. Nasıl tonsillit, farenjit oluyor? Ona da larenjit deniyor. Yani ses teli iltihabı anlamına geliyor.
Operatör Doktor Kenar, larenjitin en temel belirtisinin ses kısıklığı olduğunu vurguladı.
Larenjitin bir sesi kötüye kullanıma bağlı enfeksiyon dışı sebepleri var. Bunları daha çok görüyoruz. Ama böyle mevsim geçişlerinde ya da burun tıkanıklığı gibi durumlarda boğaz kuru kalınca enfeksiyon ajanlarına bağlı olarak da larenjiti görebiliyoruz. Oradaki olay şöyle oluyor. Virüs ya da bakteri etken sebep neyse ses tellerine giderek orada ödem, iltihap yapıyor ve bu da ses tellerinde kalınlaşma, ses kısıklığı, boğaz ağrısı, yutkunma güçlüğü, ateş şikayetleriyle geliyor. Küçük çocuklarda ya da yoğun bakımda olan özellikle küçük çocuklarda da farklı türleri var. Onlar daha çok viral etkenli oluyor. Çok ciddi. Onlarda nefes darlığı da ortaya çıkabiliyor. Bu sefer bazen boğazına delik açmak ya da entübe etmek zorunda da kalabiliyoruz. Yani larenjit basit gibi gözükse de bazı kesimlerde sıkıntılı, hayatı tehdit edici boyuta varabiliyor.
Tuna Kenar, larenjitin tanı ve tedavi yöntemlerini de anlattı, uyarı ve önerilerini de paylaştı.
Larenjit tedavisinde tanı yöntemine bakacak olursak aslında çoğu hekim arkadaş hastayı kapıdan girdiği anda larenjit olduğunu çoğu zaman tanısını koyabilir. Yani gözle görülerek bile. Biz bunu nasıl anlarız? Sesi ciddi derecede kısıktır. Hatta çok fazla ödem olursa hasta sırt üstü yatamaz ve dik oturur ve kafasına öne doğru eğer. Çünkü oradaki pozisyona bağlı olarak nefes darlığı da çok şiddetli eklenir. Bunun dışında çok ağır olmayan vakalarda ses tellerine kamerayla bakarak ses tellerinin fizik muayenesini yaparak biz ses tellerinde bir ödem, şişlik, tümör, kanser vesaire var mı? Yani bu ses kısıklığına sebep olan nedir? Onu kamerayla bakarak da anlaşılabilir. Teşhisi koyduktan sonra eğer bu viral ya da bakteriyel yani enfeksiyon kaynaklı olduğuna kanaat getirirsek ona yönelik ilaç tedavisiyle bunun tedavisi mümkün. Yani bir üst solunum yolu enfeksiyonunun bir türü aslında bu. Tonsillit, farenjit, sinüzit gibi larenjit. Ama bunu diğerlerinden ayıran özelliği ses tellerinin tutması hasebiyle havanın akciğerlere gittiği yerle trafik gibi eğer şiddetlenirse çok ciddi solunum zorluğuna da yol açar. O zaman tabii işin boyutu değişiyor. Kamerayla baktığımızda eğer bu ses teli iltihabı enfeksiyona, larenjit daha doğrusu enfeksiyona bağlı değilse bazen Aşırı sigara içimi, kötü hava koşulları ya da çok yüksek sesle bağırmaya bağlı da ödem de olabiliyor. O zaman da ona yönelik ayrıca antibiyotik vermeden daha farklı ilaçlarla ödemi azaltmaya yönelik ya da o çevresel faktörleri azaltmaya yönelik tedavileri de vermekteyiz. Dediğim gibi bu özellikle toplu olunan yerlerde, işte kreş, okul, pansiyon gibi yerlerde, bir de mevsim dönüşlerinde açıkçası larenjite daha çok rastlıyoruz. Dediğim gibi larenjite diğer enfeksiyon, üst solunum yolu enfeksiyonlarından ayıran en önemli kriter aslında ses kısıklığı. Diğerlerinde çoğu zaman çok ses kısıklığı olmaz. Larenjite ses kısıklığı oluyor. Ama hayat kalitesini düşürüyor. İnsanın sosyal olarak da sesi sıkıntıya düştüğü için tedavi edilmesi gereken, atlanmaması, daha doğrusu ötelenmemesi gereken bir hastalık vatandaşlarımız için bu şekilde özetleyebilirim. Larenjit hastalığına eğer erken dönemde tedavisi alınmazsa, ses tellerindeki ödem ilerlerse hava yoluna tıkayacağı için solunum zorluğu ve nefes alamamaya, tıkanmaya kadar gider. O da acil durum oluyor. Direkt ya entübe etmek ya da boğaza delik açmak gerekiyor hava almak için. Dolayısıyla bu larenjit o noktaya varmadan zamanında hekime müracaat edip gerekli tedaviyi almak en uygunu.